İnsanlık tarihi boyunca savaşların temel nedeninin ne olduğunu hiç düşündünüz mü? Yani toprak mı, güç mü, yoksa sadece anlık bir kaynak kıtlığı mı? Bugün elimizdeki kaynaklar bu sorunun cevabının bildiğimizden çok daha farklı, çok daha derinlerde olabileceğini gösteriyor. Önümüzde Carol ve Melvin Ember'ın yüz seksen altı farklı sanayi öncesi toplumu mercek altına alan e, devasa bir araştırması var. Birlikte savaşın kökenlerine dair bu şaşırtıcı çalışmayı inceleyeceğiz ve savaşın asıl nedeninin bugünün açlığı değil de yarına dair o kemirici bir korku olabileceği fikrini masaya yatıracağız. Hazırsanız bu konunun derinliklerine inelim.
Bu gerçekten de e, ezber bozan bir yaklaşım. Çünkü araştırmanın en temel ve en sarsıcı bulgusu şu. Savaşları tetikleyen şey, her yıl yaşanan, bilinen kronik kıtlıklar değil. Asıl neden, ne zaman vuracağı belli olmayan doğal afetlerin yarattığı o derin belirsizlik ve korku. Yani insanlar gelecekte başlarına gelebilecek bir felaketten o kadar çok korkuyorlar ki, o felaket hiç gelmese bile bugünden bir nevi önlem olarak savaşa giriyorlar.
Bir saniye, bu kulağa biraz ters geliyor. Yani her kış açlık çeken, gerçekten zor durumda olan bir toplum.
Normalde sezgilerimiz bize bunu söyler, değil mi? Ama işte araştırma tam da bu sezgisel düşünceyi yıkıyor. Mesele açlığın kendisi değil, öngörülebilirliği. Eğer her kışın üç ayının zor geçeceğini biliyorsanız bu artık hayatın bir kuralı haline gelir. Ona göre hazırlık yaparsınız, ona göre erzak depolarsınız, sosyal sistemlerinizi ona göre kurarsınız. Bu yönetilebilir bir krizdir. Ama asıl korkutucu olan her şeyin yolunda gittiği bir anda tek bir kuraklık veya bir çekirge istilasıyla bir sonraki hasadın tamamını kaybetme ihtimali. İşte o belirsizlik, o kontrol kaybı hissi insanları en radikal, en proaktif ve en agresif adımları atmaya itiyor.
Yani felaketin kendisi bile değil, sadece yaşanma ihtimali yetiyor. Peki bu nasıl ölçülebilen bir şey? Bir toplumun korkusunu nasıl ölçersiniz?
Harika bir soru. Araştırmacılar bunu çok zekice bir yöntemle yapıyorlar aslında. İncelenen yüz seksen altı toplumun yaşadığı bölgelerin son yirmi beş elli yıllık iklim ve doğa olayı kayıtlarına bakıyorlar. Seller, kasırgalar, uzun süren kuraklıklar, don olayları gibi. Yani gıdayı aniden yok edebilecek olayların ne sıklıkla yaşandığını tespit ediyorlar. Sonra bu veriyi o toplumların ne sıklıkla savaşa girdiğiyle karşılaştırıyorlar. Ve sonuç inanılmaz net. Bir bölgede bu tür öngörülemeyen felaket riski ne kadar yüksekse o bölgedeki toplumlar o kadar sık savaşıyor. Hatta bu etki kabile veya köy gibi merkezi bir devleti olmayan toplumlarda çok daha belirgin.
Bu durumun psikolojik tarafı gerçekten büyüleyici. Yani beynimiz öngörülebilir bir zorlukla tamamen rastgele gelen bir felaketi bu kadar farklı mı karşılıyor? Neden belirsizlik bizi bu kadar agresif yapsın ki?
Kesinlikle farklı karşılıyor.
Öngörülebilir bir zorlukla başa çıkabilirsiniz, kontrol sizdedir, daha çok çalışır, daha çok depolarsınız. Ama öngörülmeyen bir tehdit kontrolü tamamen elinizden alır. Bu korkuyla başa çıkmak için insanlar kontrolü bir şekilde geri almaya çalışır. Ve en ilkel kontrol mekanizmalarından biri de proaktif şiddettir. Yani zihniyet şuna dönüşür. Doğa bana ne zaman vuracak diye bekleyeceğime, ben şimdi gidip komşumun kaynaklarını alayım da kendimi ve ailemi sağlama alayım. Savaş bu durumda geleceğin belirsizliğine karşı satın alınmış kanlı bir sigorta poliçesi işlevi görüyor.
Sigorta polisesi, bu çok iyi bir benzetme. İnsanların geleceği güvence altına alma çabası yani.
Aynen öyle. Hatta kaynaklar bunu bir adım öteye taşıyıp kumarbaz yanılgısı analojisiyle açıklıyor. Hani bazen bizde de derler ya, çok güldük, kesin başımıza bir şey gelecek.
Evet evet o mantık.
İşte bu mantık. Birkaç yıl boyunca her şey yolunda gittiğinde, hasat bol olduğunda insanlar şansın yakında tersine döneceğine ve bir felaketin artık zamanının geldiğine inanma eğilimine giriyor. Bu beklenti son felaketten bu yana ne kadar uzun zaman geçerse geleceğe yönelik korkuyu o kadar artırabiliyor. İnsanlar o kaçınılmaz felaket geldiğinde hazırlıksız yakalanmamak için her şey yolundayken bile komşularının topraklarına, hayvanlarına göz dikebiliyor. Korku, anlık açlıktan çok daha güçlü bir motivasyon kaynağına dönüşüyor.
Anladım. Yani bu öngörülemeyen, acımasız bir dünyada yaşama hissi insanları komşularına karşı agresif yapıyor. Peki bu durum sadece dışarıya yönelik bir güvensizlik mi yaratıyor, yoksa toplumun kendi içindeki dokusunu da etkiliyor mu? Yani insanlar birbirlerine de daha şüpheci mi yaklaşıyor?
Tam olarak bu. Araştırma, savaş sıklığıyla bağlantılı ikinci daha zayıf ama yine de bağımsız bir faktör daha buluyor. Güvensizlik üzerine kurulu bir toplumsallaşma. Yani çocuklarına daha en başından itibaren kimseye güvenme, dünya tekin bir yer değil diye öğreten toplumlar diğerlerine göre daha savaşçı olma eğiliminde.
İşte bu tam bir tavuk yumurta problemi gibi duruyor. Hangisi önce geliyor? Çok savaştıkları için mi çocuklarını güvensiz yetiştiriyorlar, yoksa güvensiz yetiştirildikleri için mi bu kadar çok savaşıyorlar?
Araştırmacılar da tam olarak bu sorunun peşine düşmüş. Bunu çözmek için yol analizi yani path analysis adında istatistiksel bir yöntem kullanıyorlar. Bu kulağa karmaşık gelebilir ama aslında basit bir mantığı var.
Evet, yol analizi kulağa biraz ders kitabı gibi geldi. Bizim anlayacağımız dilde bu tam olarak ne anlama geliyor? Bu yöntemle neyi kanıtlamış oluyorlar?
Şöyle düşünün, bu analiz olayların hangi sırayla birbirini tetiklediğini bulmaya çalışan bir tür istatistiksel detektiflik. İki senaryo var. A. Savaş güvensizliğe yol açar mı? B. Güvensizlik savaşa yol açar mı?
Yol analizi verileri bu iki senaryoya göre de test ediyor ve hangi yolun istatistiksel olarak daha anlamlı olduğunu söylüyor. Ve sonuçlar B senaryosunun, yani güvensizliğin savaşa yol açma ihtimalinin çok daha güçlü olduğunu gösteriyor. Güvensizlik ateşi başlatan kıvılcımlardan biri gibi duruyor, yangının dumanı değil.
Bu müthiş bir bulgu. Yani istatistikler güvensizliğin bir neden olduğunu söylüyor. Peki bu güvensizlik kültürünün kökenine dair bir kanıt var mı? Sadece bazı toplumlar böyle deyip geçiyorlar mı? Yoksa bunu ilk baştaki doğa korkusuna bağlayabiliyorlar mı?
İşte en büyüleyici bağlantılardan biri burada kuruluyor. Başka bir araştırmacı, Reuben Cohen, Ember'lerin verilerini alıp bambaşka bir açıdan inceliyor. Halk hikayeleri ve masallar. Öngörülemeyen gıda kıtlığı yaşayan toplumların masallarıyla yaşamayanlarınkini karşılaştırıyor.
Bu masal meselesi inanılmaz. Yani bir toplumun doğaya bakışı, birbirlerine bakışını da şekillendiriyor ve bu nesiller boyu anlattıkları hikayelere kadar sızıyor. Bu kültürün ne kadar derine işlediğinin canlı bir kanıtı gibi. Peki bu masallardaki karakterler tam olarak nasıl davranıyor? Yani durup dururken komşusunun tarlasını mı yakıyor?
Aynen öyle şeyler. Veya hiçbir sebep yokken bir yabancıya saldıran, aldatan, ihanet eden karakterler. Normalde bir masal kahramanının veya kötü karakterin bir motivasyonu olur, değil mi? İyilik veya kötülük için bir sebebi vardır. Ama bu hikayelerde saldırganlık tıpkı doğanın kendisi gibi keyfi, nedensiz ve öngörülemez olabiliyor. Bu da o toplumda büyüyen bir çocuğa şu bilinçaltı mesajını veriyor. Dikkatli ol, sakın kimseye tamamen güvenme çünkü dünya böyle bir yer. En yakının bile sana sebepsiz yere zarar verebilir.
Anlıyorum. Yani teori şu, öngörülemez doğa, bu da dünyaya karşı temel bir korku ve güvensizlik yaratıyor. Bu güvensizlik toplumsal kültüre, yani masallara, çocuk yetiştirme tarzına işliyor ve sonuç olarak daha sık savaş. Peki, bu ana teori gerçekten güçlü duruyor. Ama bu aklıma daha yaygın bilinen savaş nedenlerini getiriyor. Mesela bazı kültürlerin çocuklarını daha agresif, daha savaşçı yetiştirdiği söylenir. Ya da kabile toplumlarında erkeklerin kadınlar için savaştığı teorisi var. Araştırma bu popüler fikirlere de değiniyor mu?
Kesinlikle değiniyor ve bu, çalışmanın en değerli yönlerinden biri. Neyin savaşa yol açtığını bulmak kadar, neyin yol açmadığını göstermek de önemli. İlk olarak saldırganlık eğitimi teorisini ele alalım. Yani çocukları daha kavgacı, daha sert olmaya teşvik etmenin daha fazla savaşa yol açtığı fikri.
Kulağa çok mantıklı geliyor ama veriler tam tersini gösteriyor.
Nasıl yani? Saldırgan yetiştirilen çocuklar daha çok savaşmıyor mu? Bu nasıl olabilir?
Şöyle ki, saldırganlık eğitimi savaşın bir nedeni değil bir sonucu gibi görünüyor. Kanıtları da çok ilginç. Sömürgeci güçler tarafından zorla barıştırılan, yani savaşmalara engellenen toplumları inceliyorlar. Ve görüyorlar ki bu toplumlarda savaş bittikten birkaç nesil sonra ebeveynler çocuklarını belirgin şekilde daha az saldırgan yetiştirmeye başlıyor. Demek ki saldırganlık, savaşçı bir toplumda hayatta kalmak için ebeveynlerin çocuklarına öğrettiği gerekli bir özellik. Savaş tehdidi ortadan kalkınca bu davranışa da gerek kalmıyor. Yani saldırganlık, savaş makinesini besleyen yakıt değil, makinenin çalışmasının bir sonucu olan egzoz dumanı gibi.
Vay canına, bu gerçekten bakış açısını değiştiren bir bulgu. Peki ya o meşhur kadın kıtlığı teorisi, hani antropologlar de Waal ve Harris'in ortaya attığı, savaşçı toplumların erkek çocukları tercih ettiği, bu yüzden kız bebek ölümlerinin arttığı, bunun da toplumda kadın sayısını azaltarak erkeklerin eş bulmak için savaşmasına yol açtığı fikri. Bu teoriye ne oldu?
Emberlerin verileri bu teoriyi de kesinlikle de desteklemiyor. Bu iddiayı test etmek için çok basit bir şey yapıyorlar. Sık savaşan, ara sıra savaşan ve barıştırılmış toplumların nüfuslarındaki erkek-kadın oranlarını karşılaştırıyorlar. Eğer teori doğru olsaydı, sık savaşan toplumlarda belirgin bir erkek fazlası, yani kadın kıtlığı görmemiz gerekirdi.
Anlıyorum.
Fakat sonuçlar bununla hiç uyuşmuyor. Hatta istatistiksel olarak anlamlı bir fark olmasa da en sık savaşan gruplarda kadın oranının çok az da olsa daha yüksek olduğu görülüyor. Dolayısıyla bu savaşların temel nedeninin kadın kıtlığı olduğuna dair hiçbir somut kanıt bulamıyorlar.
Tamam, yani popüler teorilerden ikisi çürütülmüş oldu. O zaman ana teoriye geri dönelim. Savaş, gelecekteki bir felaketten korkmakla ilgili. Eğer bu doğruysa, savaşın sonuçlarında da bunun izlerini görmemiz gerekir. Yani bu toplumlar savaşı kazandıklarında gerçekten de o bahsettiğiniz sigorta poliçesini tahsil ediyorlar mı? Ellerine ne geçiyor?
Bu, teoriyi doğrulayan en somut kanıtlardan biri. Verilere göre sık savaşan toplumlarda kazanan taraf vakaların neredeyse yüzde doksanında kaybedenlerin kaynaklarına el koyuyor. Bu sadece toprak değil, depolanmış yiyecekler, hayvan sürüleri ve hatta insan gücü yani esirler de buna dahil. Bu durum, savaşın sembolik bir onur mücadelesinden veya bir ritüelden çok son derece somut bir ekonomik yatırım olduğunu gösteriyor.
Eğer kazanırsan bir sonraki öngörülemeyen felakete karşı ambarını doldurmuş, kendini sağlama almış oluyorsun.
Bu savaşların ne kadar ciddi olduğunu düşünüyorum da, biz modern insanlar bunları belki küçük çaplı, kabileler arası önemsiz çatışmalar olarak hayal etme eğilimindeyiz. Ama gerçekte bu savaşların o toplumlar için bedeli neydi? Ne kadar ölümcüldü?
Bu, araştırmanın en akılda kalıcı ve sarsıcı detaylarından biri. Bu ilkel savaşlar, oransal olarak modern dünya savaşlarından çok daha ölümcül olabiliyor, olabiliyor olabiliyordu. Örneğin Yeni Gine'deki Maya Enga kabilesi üzerine yapılan tahminlere göre, bu kabilenin erkek nüfusunun yaklaşık yüzde yirmi beşi köyler arası savaşlarda hayatını kaybetmiş.
Yüzde yirmi beş mi? Bu inanılmaz bir rakam. Bu, Birinci veya İkinci Dünya Savaşı'nda en ağır kayıpları veren büyük ulusların oransal kayıplarından bile kat kat daha yüksek.
Kesinlikle. Bu oranlar savaşın onlar için bir oyun ya da bir şov olmadığını, tam anlamıyla bir hayatta kalma mücadelesi olduğunu gösteriyor. Ve bu yüksek ölüm oranları aynı zamanda çocukları neden daha saldırgan yetiştirdiklerini de tekrar açıklıyor. Oğlunuzun bu kadar tehlikeli bir dünyada hayatta kalmasını istiyorsanız, onu sert ve mücadeleci yetiştirmek zorunda hissedebilirsiniz. Gördüğünüz gibi her parça birbirine bağlanıyor ve ala teoriyi güçlendiriyor.
Bütün bu konuştuklarımız sanayi öncesi toplumlar üzerine yapılmış büyüleyici bir araştırma. Ama dinleyenlerimiz şunu merak edebilir. yirmi birinci yüzyılda yaşayan bizler için bunun anlamı ne? Sonuçta artık çekirge istilalarından korkarak komşu ülkelere saldırmıyoruz. Bu ilkel korkuların modern dünyada bir karşılığı var mı?
Araştırmacılar, temel psikolojik mekanizmanın bugün de geçerli olabileceğini öne sürüyorlar. Yani, hayati kaynakların gelecekte öngörülemez bir şekilde kesintiye uğrayacağı korkusu, modern dünyada da uluslararası çatışmaları körükleyebilir. Elbette günümüzde kaynak kavramı çok daha geniş ve karmaşık. Artık sadece yiyecek ve topraktan bahsetmiyoruz.
Nelerden bahsediyoruz peki? Petrol, su gibi şeylerden mi?
Onlar kesinlikle listenin başında. Ama bunun ötesinde lityum veya kobalt gibi nadir metaller, yarı iletken çip tedariği, hatta ekonomik istikrar ve küresel veri akışı gibi daha soyut konular da bu kapsama giriyor. Bir ülkenin enerji arzının aniden kesileceği korkusu, önemli bir ticaret yolunun rakip bir güç tarafından kapatılma riski veya kritik bir teknolojiden mahrum bırakılma tehdidi, bunların hepsi tıpkı o kabile toplumundaki kuraklık tehdidi gibi derin bir korku ve belirsizlik yaratabilir.
Yani diyorsunuz ki altta yatan psikoloji aynı, bir kaynağın gelecekteki akışına dair duyulan o derin güvensizlik ve korku, bugün de ülkeleri aynı ilkel agresif tepkilere itiyor olabilir. Belki de haberlerde gördüğümüz siyasi söylemlerin, ideolojik farklılıkların ve jeopolitik hamlelerin altında yatan asıl itici güç bu temel korkudur.
Tam olarak bu. Ve bu bizi çok önemli bir sonuca götürüyor.
Bu çalışmanın temelindeki korku psikolojisini düşünürsek, acaba günümüzdeki uluslararası gerilimleri yatıştırmanın en etkili yolu, daha fazla askeri ittifak kurmaktan veya diplomatik güvenceler vermekten ziyade, en temel kaynakların, enerji, su, gıda, kritik teknoloji bileşenleri, gelecekteki akışını herkes için istikrarlı, şeffaf ve öngörülebilir kılmaktan geçiyor olabilir mi?
Bu gerçekten üzerinde düşünmeye değer bir fikir. Yani eğer herkes bir sonraki kıtlığın yaşanmayacağından, sistemin herkes için işleyeceğinden emin olursa belki de bugünden birbirinin ambarına göz dikmekten vazgeçer.
Belki de çözüm korkuyu ortadan kaldırmaktır. Eğer kimse gelecekteki bir belirsizlikten dolayı köşeye sıkışacağını hissetmezse, belki de o köşeden çıkmak için savaşmak zorunda kalmaz. Bu soruyu size bırakıyoruz.